Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni D V futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Hemen videomuza geçeceğim arkadaşlar. Başlıktan ve küçük fotoğraftan da gördüğünüz üzere eFootball iki bin yirmi dört mobil artık resmi bildirimleriyle beraber çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun ilk müjdesini veren de ben olmak olmak üzere. <laughs> Çok mutluyum ve sevinçliyim, kusura bakmayın. Konuşamıyorum heyecanlarımdan. Vallahi billahi. Arkadaşlar sabah saatlerinde de efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. Bedava bir şekilde kazanabileceğimiz beş yüz yetmiş eFootball parası kampanyası hakkında bilgiler geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere e, Haziran'ın yani Temmuz'un birindeyken falan Konami'nin bir bildirimi vardı. Resmi bildirimi. Hemen onu sizlerle aktarmak istiyorum. eFootball iki bin yirmi dört üç nokta sıfır nokta sıfır taşıma ayrıntıları arkadaşlar. Oyun içi varlık ve diğer verileri üç nokta sıfır nokta sıfır sürümü taşıması. Şimdi arkadaşlar bu da ne demek oluyor? Bu güncellemede yani Konami'nin yapmış olduğu resmi bildirimi de sizlere göstermek istedim açıkçası. Çünkü arkadaşlar eFootball iki bin yirmi dört mobil artık ee, en ve en geç arkadaşlar bir ay içerisinde çıkacak diyebiliriz. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi dört mobilde de ana ligde çıkacakmış. Yani ana lig ile beraber çıkacakmış. Büyük ihtimalle eFootball iki bin yirmi dört mobil çıktığında çıkar ya da bir hafta aralığında çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi üç oynadığınız için teşekkürler. Gerçek yaşamdaki futbol heyecanını yeniden yaratma çabalarımız kapsamında her yeni futbol sezonunun başında lisans sözleşmelerimize göre her gün e, göre e, her özgün takımın amblemlerini, formalarını ve oyuncularına tazelemek için yeni bir güncelleme yayınlıyoruz. Bu güncelleme ile birlikte aynı zamanda oyun içi varlıkların ve diğer verilerin taşınması işlemini gerçekleştireceğiz diyor. Bu güncelleme yirmi üç Ağustos sonun, sonuyla Eylül arasındaki büyük ölçekli bakım sırasında uygulamasını planlanmaktadır diyor. Bakın Ağustos sonuyla Eylül arasındaki. Yani biz şu an Ağustos ayındayız. Yani bu da ne demek olur arkadaşlar?
eFootball iki bin yirmi dört mobilya Ağustos'un sonunda e, ya da Eylül'de, büyük ihtimal Eylül'ün on dördünde, on üçünde, on dördünde çıkacak arkadaşlar. Yani bu aralıkta çıkacak. Nerelin, nelerin taşınacağı ve bu işlemleri nasıl gerçekleştirmeyi planladığımıza dair ayrıntılar için aşağıya göz atabilirsiniz diyor. Güncelleme geçmişimizi de buradan bakabilirsiniz. Şimdi şöyle geldiğimizde aşağıdaki kısımlarda üç nokta sıfır nokta sıfır güncellemesinden önce sahip olduğumuz şu varlıkların nasıl taşınacağı açıklayacağız. E-futbol paraları, e-futbol puanları, G P, temel takım, adaylı sözleşmeler, tesadüfi anlaşmalar, sözleşme yenilemeleri altmış gün boyunca, sözleşme yenilemeleri on gün boyunca, oyuncular, menajerler, antrenman programları, beceri antrenmanları, programları, hedefleri ve çeşitli oyun içi ayarlar diyor. E-futbol parası tüm e-futbol paralar üç nokta sıfır nokta sıfır sürümüne taşınacakmış. E, konsol, PlayStation, e, PlayStation beş, PlayStation, e, söylüyor arkadaşlar. E, Xbox, Windows, Steam gibi uygulamalarda olacakmış. E-futbol puanı diyor. Şimdi bu noktada e-futbol puanlarımız vesaire G P'ler taşınacakmış. Temel takımlarımız olabilecekmiş. Bulunmaktadır diyor. Tamam. Ee, seçtiğimiz temel takım üç nokta sıfır nokta sıfır sürümünde mevcutsa takımınız, takımınız olduğu gibi kullanabilirsiniz. Öte yandan bu güncellemenin belli takımlar adlarında, formalarında ve amblemlerinde bazı değişikliklere yol açabileceğini lütfen unutmayın diyor. Geçelim buraları da. Tesadüfi anlaşmalar üç nokta sıfır nokta sıfır sürümüne taşınacakmış. E, tüm sözleşmeler altmış gün boyuncaki olan yenileme, sözleşme yenilemeler taşınacakmış. Sözleşme yenileme on gün boyunca taşınacakmış. Antrenman programı taşınacakmış. Beceri antrenman programı taşınacak. Özel forma taşınacak. Standart oyuncu bileti taşınacak. Yani Futbol iki bin yirmi dört mobil çıktığında bunlar taşınacakmış arkadaşlar, aktarılacakmış. Takım oyun tarzı seviyesini arttırın, hedefleri tamamlayın, oyun tarzı seviyesini yetmiş beş ve üzeri yapın, şunu tamamlayın. Ee, başlangıç görevleri iki diyor bu noktada. Seçtiğiniz avatarlar üç nokta sıfır nokta sıfır sürümünü mevcutsa avatar ayarlarınız taşınacakmış. Fakat avatarlarınız artık mevcut değilse varsayılan haline sıfırlanacakmış. Bu noktada da bunu bildirmek istedim. Aşağıdaki belirtilen ayarlar üç nokta sıfır nokta sıfır sürümüne taşınacak. Kullanıcı adı, ülke, bölge, doğum tarihi, giriş bonuslar. Bu mükemmel olmuş. Şöyle baktığımızda daha bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimize devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da Katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani şöyle baktığımızda da vallahi billahi arkadaşlar bu bildirimi de gördüğümde çok heyecanlandım. Zaten şimdi bayağıdır video çekmiyorduk. Bu noktalarda da sizleri bilgilen yani bilgisiz bırakmıştık. Bu noktada da hem bilgileri sizlere paylaşmak istedim ama saat biraz akşam saatlerinde yetiştirdik bu videoyu. Yarın da bombalar ötesi, harikalar ötesi bir bilgilendirme videoları gelecek arkadaşlar. Pusuda kalın derim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımızda da taşınmaya uygun olanlar, yani bilgilendirmelerimiz buraya kadar. Konami'nin resmi sitesidir arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda da arkadaşlar son olarak diyebileceklerimiz, bakın sorular varmış. Bu noktadaki soruları da okuyalım. Ee, oyuncuların klan sözleşmesi süresi taşınacak mı? Evet demişler Konami'nin. Bakın sizler de arkadaşlar İngiltere'den, yani daha doğrusu şu an Avrupa sürümünden oynayan, Türkiye'den, Azerbaycan'dan oynayanlar vardır illaki. Şimdi bu ülkelerden oynayanlar soru sormak istiyorsanız İngilizce sorarsanız zaten Google çeviriden vesaire, yani e, Google'ın kendi çevirisiyle beraber arkadaşlar o Türkçe çevrilecektir. Ki Konami arkadaşlar bu noktada Türkçe veyahut da daha doğrusu şöyle demem daha açıklayıcı olur. Brezilya Portekizcesi, İngilizce, Endonezya dillerinde yazılmayan dilleri kabul etmiyor. Ama dünyanın ortak dili olan İngilizce'de yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar bu noktada biraz sıkı. Çünkü bayağı bir de e, sıkıntı yaşayanlar varmış vesaire yaşayanlar varmış. Bu noktada habire dile getirdikleri için sadece İngilizce yazanları cevaplıyormuş. Eğer sizler de sıkıntı yaşıyorsanız, Konami'ye bir bildirim gönderiyorsanız veyahut da cevap alamıyorsanız bunu bilin ki arkadaşlar Türkçe veyahut da farklı bir dil, yani bu Konami'nin dört dili haricinde farklı bir dilde yazdıysanız cevap alamazsınız. Onun için ben İngilizce yazmanızı tavsiye ederim. Şimdi peki diyeceksiniz nasıl İngilizce kendi derdimizi anlatalım? Türkçe bir şekilde yazacaksanız Google çeviriden İngilizcesini çevirip göndereceksiniz arkadaşlar. Kopyala yapıştır diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Bay bay.